Evet, yeni işimiz <laughs> pancar sökmek olacak. Bunlar yeni, özel, bize göre hazırlanmış bıçaklar.
Bunu böyle takınca kolundan asılmadan hafif kalçana geri itiyorsun, tık diye pancarı söküyor. Bak bak biraz şey yok. Bak. Bunu yaptıkça rahat. Şimdi bir de şuradaki şu tek sırayı sökelim. Hangisi? Tam Kadir'in bıçağı bu, solak bıçağı bu. Bu tarafı sivri. Şöyle tutunca. Bu sağ elinden kesen için bu iyi, sol için o iyi. Onu özellikle yaptım. Kadir de Berat da solak ya. Bunu şuradan yaprağı alacağız yani. Olay yok.
İşe yeni başladık. Şimdi de pancar işinde kesim yapıyoruz.
Yediğiniz şekerler bizden geçiyor.
<laughs> Gelmiş ilk kez yapıyor, size şeker yedirdi bir de. <laughs> Şunları kesiyoruz. Yapraklarını bu hale getiriyoruz. Traktörün geçmesi için bunlar. Şeker pancarlarımız hazırlanıyorlar. <laughs> Ahmet amca yalnız bir kesişte kesiyor. <laughs> Siz birkaç kere vura durun. <laughs>
Sonuçta ömrümü vermedim ben bunu.
O da vermedi canım. Bak.
Şimdi bu ilk yapışlarımız.
Ehe.
Al.
Vur vur 10 kere daha vur. <laughs> Hadi.
Bak yerde de yapabilirim. Böyle daha iyi olabilir.
Ben bugün biri kütüğün üstüne sözlü koydum, ben baltayla vurdum.
İşte. Baharda ekiliyormuş. Şimdi de sökülüyor Ekim'de. Soğukta kalınca şeker oranı daha yüksek oluyormuş.
Tek vuruş aslında da.
<laughs>
Belli o. <laughs>
Ne çekiyorsun be?
Yeni geldin ya, onu çekiyorum. <laughs>
Sanki sabahtan beri iş yapıyormuş gibi. <laughs>
Yapıyorum tabii ki.
Bak şu güneşe. Güneşi gören <laughs> saatin kaç olduğunu anlar diyormuş.
Güneş doğduğunda şurada
Kadir'le anlaşma yaptık. Saat 4 olmadan bitirirsek ürün ısmarlayacak. <laughs> Evet. Saat söyleme.
Saat 2.
Saat 2. Sadece şu kadar kaldı. 10 dakikaya biter. <laughs> Kadir'i arayıp siparişlerimizi verebiliriz. <laughs>
Bir de aldık. Ve
Bunu Kadir'e gönderiyoruz.
bu ne ya? 10 dakikada yaparız dedik. 2'yi 4 geçiyor. <laughs>
4 geçiyor.
Ya çok erken yaptık ya.
Olmadı ki şimdi.
Keyif almadım.
<laughs>
Zeynep belini hiç kullanmıyor.
Şurası burnu.
Şuralar gözler zaten.
Saçlarından gözükmüyor. <laughs> Sanatsal çalışmamızın adı ne? <laughs> Peki Zeynep?
Yeşil gözlü şekerim.
Tamam. Burayı yaptık. Köşeye kadar. Burayı yaptık. Başa kadar. Sıra bu kenarları yapmaya. Sonra şöyle bir yerden bir daha başa kadar gideceğiz. İşimiz bitti. Yani işimiz bitmedi. Yine yanlış cümle kurdum.
Birinci gün bitti.
<laughs> Şimdilik işimiz bitti. Çok sinek çıktı.
Bu arada çapayı kaydırdı herhalde çapalarken.
Ben elektriği istedim.
Şu arada pancar yok.
Çok iyi güneş ha.
Sabah gibi hava değişik.
Evet, çok farklı bir hava. Mükemmel. <laughs> Çok güzel gözüküyor ya. Biz bıçak kullanmayı sevdiğimiz için biz eğlendik. <laughs> Evet. İkinci günde şu arayı alacağız. Bitecek diye biliyorum bu tarla. Bıçağımız nasıl kesiyor? Ona bakalım. Çok güzel kesiyor.
Tamam, bu sene de çok dert.
İşi hızlandırmak lazım. Evet. 3 dakika veriyorum. Başlatın.
Ay!
Senin de çalışman lazım ha.
Aa, ben
Çalışacağım. <laughs> Şuraya koyayım. Evet, kaç dakika oldu Zeynep?
Dur dur.
Alınız alın.
1.43. Hadi 2 olmasın.
<laughs>
Bitti.
Ve
1.47. Görüyorsunuz. 3 olmaz. 3. Ya da 3 tamam. Sen 3'e ulaşınca
Üçüncü tabanca yap.
evet.
Siz
Biz de buraya.
bize
dört tane sağlam.
Yanlış iddialara girmeyin.
Beşi oğlum.
evet.
<laughs> Koş.
Ama yemiş oldum.
Onlar bulaşmış. <laughs> Üçüncü fiskiyeyi. <laughs> Biz
Ben onlara az vermiştim de.
Üçüncü fiskenin sonu dedi lütfen. Başını
amca 3 taneyi söküp Kadir bir taneyi söktüğü için biz de onlara az verdik. <laughs> O yüzden iddiayı kaybetmiş sayılmayız.
Sırf Ahmet amca acıdığımız için, yoksa ben ona 4 verirdim en az.
Biz 5 sıra yaptık. Onlara 3 fıskiye verdik. Nereden başladı onlar? Şuradan. Şuradan başladı. 3 şuraya kadar. Bak 3'ü de geçmişler Zeynep. Biz de geldik oraya işte.
Aynı anda geldik.
O alaka böyle. Siz oraya daha gelmeden biz burayı yaptıydık, dinleniyorduk.
Ya. Siz tam
<laughs>
Ben size bağırdım da daha pancar kesiyordunuz orada siz.
buradaydınız. Tam buradaydınız, biz de tam o sırada girdik.
Yani bıçak köreldi yoksa.
He,
<laughs> Bizden değil.
Bıçaklar.
<laughs> Bıçaklar kesseydi sizin önünüze geçerdik diyor Zeynep.
neyse bir daha girmezsiniz lütfen. Kaybettiniz.
Yok, kaybetmedim.
Gayet aynı sayılır.
Yeter, daha fazla şey yapmayın.
Kadir kaybettiğini şey yapamıyor.
<laughs> Hazmedemiyor.
Tamam.
Dün bir kere kaybetti.
İkinci defa kaldıramıyor.
Atamayacak. Üçü de.
Bismillah.
<laughs> O benimki miydi?
Alın size.
Yok.
Kadir'inki o.
Alın size durdurma, gördünüz mü?
Şu benim.
<laughs> Hadi bakayım o kadar.
Zirvede bırakalım.
Ben bıraktım zirvede zaten.
Vay be.
Haydi tamam hadi.
Diyoruz. Batırıyorsun. Vücudunla çekiyorsun. İyi iyi. Sona ulaştılar. İkinci günümüzün ikindi vakti. Devam. İşte benim bıçağım. Mükemmel kesiyor. En iyi iki bıçak bizde.
Yeni de şey değil.
Yeter yeter, iş yap.
İş yapmayacağım.
2 saattir telefonla oynuyorsun.
Evet, son 9 muydu?
Aynen.
Hı?
Son 9. Evet, son 1. Bugünlük işimiz... <laughs> Kafayı yedik iyice. Gidiyoruz.
İşimiz bitti.
Eve dönüş başlasın. Ben de bu dalacak sanıyordum.
Mükemmel bir istif yaparız.
Sanki hiç bozulmayacak.
<laughs> Hiç acımadan döküyor Ahmet amca. <laughs> Bugün de bu kadar. Gidiyoruz. Ve ayaklarımız suda. Çok çok çok. <laughs> Öbür tarlaya geçtik. Heyecanlı.
Kepçeyi de biz kullanıyoruz. Öğrettiler. <laughs>
Bakalım remorka nasıl dökeceğiz? Önemli olan o.
Yaparız biz.
Biraz sonra remorka boşaltacağız. İlk boşaltımız olacak.
Söyleyemedim bile. <laughs> Çok
Heyecanlıyız. Kolumuzu geri çekince havaya kalkıyor. İnşallah içine boşaltırız.
<laughs> Amin.
Kaldırıyoruz. Tamam. İleriye. <laughs> Hadi bakalım.
Bunu sağa çekince aşağı.
Aşağı. Dur. <laughs> Sağa çek aşağı. Bismillahirrahmanirrahim.
Bizde birazcık iş yavaş yürüyecek ama yürüyecek.
En azından Evet, işi öğrenmeye çalışıyoruz. Dur. Biraz daha git. Biraz daha. Dur. Bravo. Birkaç milim kaldı. Sağ indiriyor. Ve ilk boşaltışımız tamam.
Kepçeyi izlemek kadar sürmek de eğlenceli.
Tamam, yeter. Evet, gidiyoruz. Sadece bir tekere bakarak git. Evet, Meryem remorka boşaltmaya gidiyor. Başarılı.
Amca geldi şu arkada. Hata yapmamamız lazım inşallah. Şimdiye kadar öğrenemediyseniz der yoksa. <laughs>
İşte bunu biz doldurduk. Kepçeyle. Dün. Kadir de boşaltacak şimdi. Son kepçemiz. Biraz Kadir bizim kadar iyi yapamasa da şöyle biraz dökmüş o. <laughs> Aferin, aferin. <laughs> Çok başarılı. <laughs>
Mazot fiyatları, gübre fiyatları 2 yıl fiyat.
Ona deme şansı yok.
Hadi bugün de biter.
Ismarlayacağım.
Evet, Nura yenge sabah kahvaltımızı verdi. Biz yapmıştık ama bir daha yapıyoruz. Tabii bizden yemek kaçmaz.
Evet, her sabah traktörü biz alıp geliyoruz.
Dün iyi yol açmış biz öbür tarlada çalışırken. Güzel olmuş ya. <laughs> Bir futbol sahası olsa iyiydi. Topumuz da bir sürü. <laughs> Çok hoş. Evet, bugün babamızla yapıyoruz. <laughs> Babamıza kepçeyi verdik. Biz de yüklüyoruz. Çok hoş. Bu da bir yandan söküyor. Evet, bu seferki boşaltma alanımız burası. Ahmet amca yapıyordu. Bugün de biz yapalım dedik. Bizim işimiz az.
Hangisi? Hangi?
Aha şuna.
Aha. <laughs> Tam isabet.
Vay be.
Bıçak kayboldu.
Tam o aradakini hesap.
Alamadıklarını da arkadan biri dolanıyor, içine atıyor.
Bunun içine tutturmak da zor.
He. Basket. Bu sayede basket de oynamış oluyoruz. Şuradan yukarıya çıkıyor da. Onu çok inceleyemiyoruz herhalde. Şu ne yapıyor?
Şurada yapraklarını, ilk sıranın yaprakları var. Bu da ikinci sıra.
Buradan çıkıyor. Şurada da herhalde bir daha modlarını çekiyor. Burada da bir şey var. Şurada da bir şey var. Her şey var yani. <laughs> Bakalım yolun sonunda basketimizi geliştirebilecek miyiz? <laughs> Pek beceriksiz olduğumuz için baskette. Zeynep üçlük denemesi başarısız. Bir daha, aman Allah'ım, ikisi de başarısız. <laughs> Evet, şimdi tekrar deniyor. Oldu. <laughs> Bana laf söyleyen Meryem, bakalım neler olacak. <laughs> Hadi Meryem.
Yaklaşma, yaklaşma. Hey, yaklaşsan da atamaz.
Basket atmayı öğreneceğim. Bakalım.
Bakacağız.
Bir tane bile kaçırmamamız lazım.
He, öyleydi.
Mesela böyle.
Kaçtı. Basket potası büyüdü. <laughs> Artık başarabiliyor Zeynep. Zeynep, potayı büyütmüşsün.
Ne yapak?
Artık beşi birden. <laughs> Niye?
Geleceğim. İşte.
Gel hadi gel.
Ben de gelmek istedim.
Attınız mı?
Hayır.
Hadi hadi.
Bekle bekle. Dur. Dur beni bekle.
Tamam dur. <laughs> Acele et. <laughs> Çok teşekkür ederiz yardımların için.
Haydi. Devam et kaptan.
Çok hızlı işçimiz var bugün. Bize çok yardımcı oluyor. İnin. Atla. Tut direksiyonu dökülmesinler.
Tamam.
Orayı yığına dökeceğiz ha.
Tamam, dur dur dur.
Kamyonlar doluyor. Kamyona yüklerken dökülenleri şimdi şu yığına tekrar atıyoruz.
Bowling oynuyorum.
Buradan oraya atmamız gerekiyor. Nimetle şey olmaz demeyin. <laughs>
Tam onu hesaplamışım gerçekten.
Tamam. <laughs> Değdi değdi. İşte bu. Bitti. Çok şükür.